Adem Akverdi 74 yaşında erkek hastamızdı. Yaklaşık 11 cm kadar abdominal aort anevrizması mevcuttu ve tamamen şans eseri saptanmıştı. Aslında yaş itibariyle kapalı yöntem ile ameliyat etmek daha uygundu ama hastamızın anevrizması böbrek atar damarların başladığı yerden çıkmaktaydı ve kapalı yönteme uygun değildi. Hastamızın açık olarak ameliyatını gerçekleştirdik ve 3. günde hastamızı taburcu ettik.
İlk olarak biz şeye gittik, Edirne'de hastaneye, hastanede bel ağrısı için gitmiştik. Bel ağrısı için hap verdiler, ağrı kesici. Geçmeyince tekrar şeye geldik, Firuzköy'üne. Firuzköy'e geldiğimiz zaman Hospital hastanesine geldik biz tekrar. Film çektirdik. Bu hastalık bizim hastalık şeyden çıktı. Film çektirdikten sonra. O şey damar tıkanıklığı, kalp hastalığı dediğimiz o hastalık çıktı. Ve bu sırada işte doktorların muayenesinin sırasında hep şey yaptık, gittik geldik. İşte bu hasta bulunca ameliyat olmak mecburiyetinde kaldık.